Evet çocuklar, projemizin ilk etkinliğini yapıyoruz. Şimdi size projemizin öncelikle posterini göstereceğim. Bir saniye. Evet, projemiz Do It Yourself, yani satın alma, kendin yap eTwinning projemiz.
Ekran.
Biz burada satın almamayı, kendimiz bir şeyler yapmayı öğreneceğiz çocuklar bu projeyle. İlk etkinliğimiz ise e, etkinlik malzemelerimizi hazırladık. Hep beraber sizinle bulaşık makinesi deterjanı yapacağız. Doğal bulaşık makinesi deterjanı yapacağız. Şimdi size bulaşık makinesi deterjanının içindekilerini göstereceğim. Evet, bir saniye çocuklar. Bu taraftan geç. Bizde bulunan bir tane bulaşık deterjanının içeriğini ben fotoğrafını çektim. Önce biraz bilgilendirme yapacağım size. Bakın çocuklar, bu bir bulaşık kimyasal evlerimizde kullandığımız bulaşık makinesi deterjanı içeriği. yüzde beş ile on beş oksijen bazlı artıcı, fosfonat, polikarboksilat, noniyonik yüzey aktif madde, enzim ve parfüm içeriyor. Biz bu deterjanla kendi yemek yerken e, kullandığımız çatalımızı, kaşığımızı, tenceremizi yıkıyoruz. Ancak bu içinde bulunan maddelerin hepsi çok zararlı sağlığımıza. Ben bunları tek tek araştırdım sizler için. Kısaca bilgi vereceğim sizlere. Hemen onu açacağım. Evet çocuklar, az önce içeriği saydım size. Bakın bakalım ekrana.
Polikarboksilat diye bir madde var. Bu madde bulaşık makinelerinde ve çamaşır makinelerinde deterjan geliştirici olarak kullanılıyor ve bunlar su altındaki mikroorganizmalar için zararlı. Aynı şekilde fosfat var çocuklar. Az önce okudum. Fosfat maddesi var ve çok zararlı bir madde esasında. Eşyaların üzerinde e, bir birikinti bırak, kalıntı bırakıyor. Çevreye çok büyük etkileri var. Bunlardan bir tanesi sudan kolay temizlenmiyor olması. Şimdi biz hepimiz evimizde bulaşık makinesi kullanıyoruz ve bu bulaşık makineleriyle birçok e, bir, e, büyük miktarda su harcıyoruz. Deterjanla birlikte su atık olarak çevremize yayılıyor ve bunlar akarsuları, göllere, denizlere karışarak bu çözülmeyen maddeler, özellikle fosfat, hem canlılar için hem de bizler için çok zararlı. Kanserojen madde taşıyor çocuklar fosfat. Kanser e, tehlikeli bir hastalık. E, bu tarz kimyasal hasta, e, katkılar bizim vücudumuzdaki hücrelere zarar verdiği için, kimyasallar hücrelerimizin yapısını bozduğu için hastalıklara davetiye çıkartıyoruz. Aynı şekilde yemeklere de etkisi var çocuklar. Bu tencerelerde, kaşıklarda kalan bir sürü birikintiyi, kalıntıyı biz vücudumuza da alıyoruz. Vücudumuza aldığımız zaman hastalıklara ve cildimizin üzerinde ellediğimiz zaman cildimize zarar veriyor. Mesela bulaşık makinesi deterjanların üstüne çok büyük harflerle yazar. Ciltle temas ettirmeyin ve elinizi mutlaka yıkayın diye. Çünkü zararlıdır. İşte bu zararlı satın aldığımız e, bulaşık makinesi deterjanı yerine biz şu anda kendimiz yapacağız. Hazır mıyız? Evet, harika. Organik, zararsız, hepimiz için iyi bulaşık makinesi deterjanı yapıyoruz. Evet, önce bir kasemizi aldık. Şöyle bir kase çocuklar. Evet, şöyle bir kase. Evet. Şimdi karbonatımızı açıyoruz. Herkes karbonatını açsın bakalım. Aç bakalım Sahne Nazende. Evet. Dikkat ediyoruz gene çocuklar. Bunlar da çok e, organik değil sonuçta. Ağzımıza, burnumuza, gözümüze, ellerimizi sürmüyoruz. Bir su bardağı karbonatımızı, bir su bardağı karbonatımızı döküyoruz.
Evet, ailelerinizden yardım alabilirsiniz.
Almamız zaten gerek var. Değil mi anne?
Hı hı.
Şöyle şöyle yapalım.
Evet, bir su bardağı karbonatımı, önemli değil.
Senin, senin şeyin döküldü. Böyle benim elime döküldü.
Elimizi gözümüze koymuyoruz. Hiçbir şekilde elimize, burnumuza.
Maskemi.
Alperen, maskeni takar mısın ya da kameranı kapat lütfen. Evet. İçine koyuyoruz çocuklar. Evet, herkes koysun, bekliyorum. Evet, çamaşır sodamız var. Çamaşır sodamızı da bir su bardağı olacak şekilde koyuyoruz bardağımıza.
Bunu lütfen bunu ben koyayım. Niye sen bırakmıyorsun?
Birlikte yapıyoruz Nazan'cığım. Evet.
Hani sen veriyordun da ben koyuyordum?
Bir su bardağı ne koyuyoruz? Koy bakalım Nazan'cığım. Evet, herkes koysun. Bekliyorum çocuklar koymanızı.
Niye sen şey yapıyordun?
Şimdi sen koy. Evet, havanımız şimdi gerekli çocuklar. Havanımız şu anda gerekli. Limon tuzumuzdan bir yemek kaşığı koyuyoruz havanımızın içine. Koyar mısın Nazan sen de benimkine?
Ben bundan.
Evet.
İşte hamam yok öğretmenim.
O da
Dur şimdi tas getiriyorum.
Havan yoksa eğer, havan yoksa eğer
Bardak, kaşık.
Ben yarım yarım dökeceğim.
bir torbanın içine koyup döverek yapabilirsiniz.
Öğretmenim sesini gitti.
Duymadım Ali Doruk. Ali Doruk bir şey mi söyledin, anlamadım.
Benim anlamadım.
Bir yemek kaşığı limon tuzunu havanımızın içine koyuyoruz. Ezici herhangi bir şey olabilir. Havanımız olmasa bile bir poşetin içine koyup vurabiliriz. Bir şişenin dibiyle vurabiliriz. Havanımızın içine koyduk. Bir, evet, biraz eziyoruz şimdi bunu.
Ben ezeyim.
Ezelim bakalım.
Kalın olan tarafıyla yer varsa kalın.
Evet, kalın tarafıyla ez bakalım.
Niye eziyoruz zaten?
Harika gidiyorsunuz çocuklar.
Niye ezdiğimizi sen çocuklara söylesene. Bilmiyorum.
Çünkü eziyoruz büyük taneli çizme yapmasın. Çünkü bulaşık makinesinin içine ne koyuyoruz? Cam koyuyoruz. Eğer çok büyük taneli kalırsa cam eşyalarımıza zarar verebilir.
Ya bu çok büyük zaten.
Evet. Evet, bizimki küçük ama normal kaya tuzları daha büyük. O yüzden bizimkini az ezdik. Evet.
Koy bakalım.
Böyle buraya mı?
Evet, harika gidiyorsunuz çocuklar.
Sonra, sonra kasemize koyuyoruz değil mi?
Evet, kasemize koyuyoruz.
Döktüğümüz bütün her şeyin içine yeniden böyle koyuyoruz.
Kaşığı söyler misiniz?
Bir su bardağı karbonat koyduk Toprak. Bir su bardağı çamaşır sodası koyduk. Şimdi bir kaşık limon tuzunu havanda ezdik. Bir kaşık limon tuzunu havanda ezdik. Evet, havanda ezdik. Bekliyorum ezmenizi. Harika gidiyorsunuz çocuklar. Evet. Şimdi bir kaşık, gene çorba kaşığı, çorba içtiğimiz kaşıkla kaya tuzu koyuyoruz. Kaya tuzu biraz daha taneli. O yüzden onu biraz daha fazla havanla ezmek zorundayız. Evet, herkes kaya tuzunu koysun bakalım.
Ben yapıyorum.
Bir kaşık.
Yapacağım.
Evet. Yavaş. Ah, bu kadar yeter. Evet, onu da havanla eziyoruz.
Tabii annem istiyor, ben eziyorum.
Evet. Biraz da ben yapayım. Biraz çekilir misin Nazan?
Abi yapmışım değil mi?
Evet. Evet, biraz sesli oluyor çocuklar. Evet, çok tuz gibi olmasa da iri taneleri bitmesi yeterli.
Yani şöyle olması yeterli.
Evet. Onu da koyuyoruz. Ezdiysek.
Ezdik biz. Şöyle koyduk.
Artık havanla işimiz bitti. Bırakabilirsiniz, havanla işimiz bitti.
Evet, bu evde kullanılanlar da akıllıca. Deva. Havan haricinde eğer çekme aparatınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Olabilir. Limon yağınız yoksa çocuklar herhangi bir e, parfüm var mesela şeyin içerisinde ama parfüm zararlı. Ama bunlar doğal esansları olduğu için bir iki damla damlatıyoruz. Sadece bir iki damla. Herkes damlatsın bakalım.
Damla kaplı olanlar daha mantıklı ama bizde damla kabı yok.
Evet. Damla.
Öğretmenim nereye damlatacağız?
Efendim?
Nereye damlatacağız ya?
Kasemizin içine, kasemizin içine damlattık.
Lütfen, lütfen
Mis gibi de koktu.
çok otundan da biraz koyabilir miyiz anne?
Hadi koy bakalım biraz da çörek otu koksun bizim bulaşıklarımız. Temiz koksun. Çocuklar bulaşık deterjanının kaşıklık gözüne limon kesip koyarsak o da parlaklığı arttırıyor. Normalde bulaşık makinesinin içerisine tuz koyuluyor ama beyaz sirke daha organik ve daha zararsız. Şimdi koyduğumuz malzemeleri bir güzel taşırmadan karıştırıyoruz.
Elimizle mi?
Hayır, elimizde olur mu? Kaşıkla. Kaşıkla karıştırıyoruz. Dökmeden karıştırıyoruz çocuklar.
Asla elimizle karıştıramıyoruz. Çünkü bunlar da az da olsa kimya.
Evet. Önceki konularda da işlemiştik. Meyve sebzelerimizi karbonatlı, önce sirkeli suda, sonra karbonatlı suda bekletirsek eğer
Evet, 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 evet. Evet.
Öğretmenim,
organizmalardan kurtuluyoruz. Efendim Meyra?
bizim telefon şarjı az.
Tamam, kapatabilirsin, çıkabilirsin ya da.
Tamam.
Öğrendin nasıl olsa nasıl yapıldığını. Evet, güzelce bütün malzemeleri karıştırıyoruz çocuklar. Hem ekonomik hem de kimyasal olmadığı için çok fazla solumamanız gerekiyor tabii bunu.
Sodası ne kadar?
Efendim Toprak, anlamadım.
Çamaşır sodası ne kadar?
Çamaşır sodası da bir su bardağı.
Öğretmenim siz bize atarsınız hangisi olduğunu. Neler olduğunu içinde.
Evet, gruba atmıştım zaten, veli grubumuza.
Tamam.
Evet çocuklar, bu kadar basit, hem ekonomik. Şimdi bir kaşığı, bir kaşık yardımıyla bulaşık makinesinin gözüne koyduğumuz zaman, deterjan gözüne koyduğumuz zaman zaten kapağını da kapatıyoruz.
Korkuyorum biraz.
Böylelikle organik olarak bulaşıklarımızı yıkayabiliyoruz.
Bundan sonraki etkinliklerimiz biraz daha eğlenceli olacak. Bu ay içerisinde kendi oyuncağımızı tasarlayacağız çocuklar, biliyor musunuz? Bu annelerimiz için ve sağlığımız için önemli bir etkinlik. Diğeri de biraz eğlenceli bir etkinlik olacak. Bir oyuncak tasarlayacağız.
Anne dur ben bir anneannemi göstereyim.
Hadi göster bakalım. Dök, dökmeden anneciğim. Evet, neler öğrendik bu etkinlikte acaba? Kim söylemek ister?
Anneannem nasıl kokuyor kokla.
İpek. Aç bakalım mikrofonunu.
Artık para
Maskeni kapat. Maskeni kapatır mısın? Maskeni, evet.
para harcamamayı.
Evet, güzel. Başka ne öğrendik acaba? Zeynep Buğlem.
Anne bu olan mutfak.
Kullandığımız bazı malzemeler çok kimyasal. Onlar suda çıkmayabiliyor. Ya bizim sağlığımız için de tehlikeli.
Evet, çok güzel söyledin sen de Zeynep Buğlem. Kimyasallar sağlığımız için tehlikeli ve suda çıkmıyor. Ahmet, sen ne öğrendin bu etkinlikte?
Deterjan yapmayı.
Deterjan yapmayı öğrendin. Zevkli miydi sence?
Evet.
Evet. Aras, sen ne öğrendin?
Ondan sonra sonra ben
Zararlı deter, zararsız deterjan yapmayı.
Zararsız deterjan yapmayı. Nazan de sen ne öğrendin? Çok ısrar ediyorsun yanımda söyleyeyim diye. Sen ne öğrendin?
Ee, ben de deterjanın nasıl yapıldığını
Hı. Deterjan nasıl yapıldığını öğrendim. Başka?
ve de ve de parfüm koymadan nasıl yapıldığını ve bilgilendirdim.
Hı. Tamam. Buse, sen ne öğrendin?
Sağlığımızın zararsız ve ücretsiz olduğunu öğrendim. Bir de paralarımızın boşa gitmemesini öğrendim.
Hı. Evet, hem sağlığımız için hem paramız için değil mi? Güzel. Toprak, sen ne öğrendin? Önce mikrofon.
Organik bir bulaşık deterjanı yaptık.
Zevkli miydi peki?
Zevkliydi.
Güzel. Ali Doruk, sen ne öğrendin? Mikrofon açılmadı Ali Doruk. Nazan dışarı çıkar mısın? Mikrofonun açılmasını bekliyorum. O sırada Ali Sadık söylesin. Mikrofon açılana kadar Ali Doruk'un. Ali Sadık, sen söyle bakalım.
Evet.
Ne öğrendin?
Öğretmenim, eee, Kötü market zararlı şeylerden e, bulaşık deterjanı yapmamayı öğrendim. Sağlıklı şeylerden yapmayı öğrendim.
Evet, güzel. Evet, Dilan sen ne öğrendin?
Doğal çamaşır makinesi nerede?
Bulaşık. Bulaşık.
Heh, bulaşık deterjanı yapmayı öğrendim.
Güzel. Ali Doruk açabildin mi mikrofonunu? Açamadın galiba. Deva sen ne öğrendin?
Organik yollarla yararlı bilgiler.
Evet, güzel. Sevindim. At, e, de, kime sormadım? Buğlem sen ne öğrendin? Evet Buğlem.
Tasarruf yap, tasarruf yapmayı.
Hem tasarruf yapmayı hem de sağlıklı olmayı değil mi? Teşekkürler. Ege sen ne öğrendin?
De, deterjan, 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 deterjan çamaşırı yapmayı öğrendim.
<laughs> Bulaşık deterjanı, bulaşık makinesi deterjanı. Evet, yapmayı öğrendin. Başka Rüzgar sen ne öğrendin? Kalkmayan arkadaşlarımıza önce hak veriyorum zamanımız bitmeden.
Doğal yollarla ilaç yapmak.
Neyi? Neylerle?
Doğal yollarla ilaç yapmak.
Evet, doğal yollarla. Doğru söyledin. Evet, kim konuşmadı? Abdullah sen ne öğrendin bu ders?
Öğretmenim bizim sesimiz gelmiyor.
Şimdi geliyor, açtın çünkü. Sen söyle. Abdullah bir saniye bekler misin? Ali Doruk sen ne öğrendin?
Evet.
Ali Doruk. Ali Doruk açar mısın mikrofonunu? Duymuyorsun herhalde beni. Abdullah sen söyle.
Deterjan yapmayı öğrendim.
Deterjan yapmayı. Evet. Ali Doruk açıldı mı? Herkes konuştu mu? Alperen sen ne öğrendin? Maskeni kapatır mısın? Maskeni kapatır mısın Alperen?
Öğrendiysen söyle.
Ne öğrendin bu ders? Bu etkinlikten ne öğrendin?
Söylesin Alperen'cim. Seni dinliyorum.
Hadi bakalım.
Demin bana,
Bir şey öğrenemedin mi yoksa? Bu durum beni üzer.
demin bana söylediğini söyle. <laughs> Demin bana söylediğini söyle Alperen.
Çekindin galiba. Tamam peki. Söylemek istemiyorsun, önemli değil. Ali Doruk aç bakalım şimdi. Önce mikrofonunu açman lazım Ali Doruk. Önce mikrofonunu açman lazım.
Öğretmenim söyleyenler dersten çıkabilir mi?
Hayır, daha bitirmedik çünkü dersimizi. Evet, Ali Doruk duymuyor herhalde. Evet çocuklar, güzel bir etkinlikti. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bundan sonra temiz temiz, organik organik bulaşıklarımızı yıkayabiliriz. Size alkışlıyorum. Zevk almanıza çok sevindim. Yeni bilgiler öğrendik. Görüşürüz o zaman. Hadi bakalım.
Baştan bir bitirmiş şarkı saati.